Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Ah oğlum ne yapıyorsun lan? La oğlum gözüm kamaştı gözüm. Oğlum herkes de gümüş alıp geliyor üstünü başını ya. Nerede lan, bedava mı gümüş dağıtıyorlar anlamadım ki ben.
Yakışmış mı Babi?
Yani pek bir beğenmedim hacı, çünkü sanki böyle belediyede atıyormuş gibi ya. Önüne gelen gümüş giyiyor ya üstüne. Hani bir altın giysen derim ki ya değerli adam, altın derim çünkü. Ama bu ne bileyim.
Sağ ol ya, o kadar açık konuşmana gerek yoktu.
Kanka sen bana sordun ben de cevapladım. Ben açık sözlüyüm, hiç kusura bakma yani. Yakışmayana yakışmadı deriz.
O zaman ben de bir tane soru sorayım mı?
Aa bak en sevdiğim, sor bakalım.
Ama çok zor, kimse bilemez.
Lan sor, biz biliriz oğlum.
Bak zor.
Bak ya oğlum sorsana.
Peki sen bilirsin. Sorun geliyor, iyi dinle.
La he he sor oğlum, hadi sor.
Son gelen karakter buzun boynunda ne asılıdır?
Ha.
A. Pipet, B. Emzik, C. Düdük, D. Kendi resmi, E.
Oğlum harbi zormuş lan.
Gözlük, F. Vida. Hadi bilin bakalım.
Açıp bakmam lazım. Gıcık. Ne gülüyorsun lan öyle? Vallahi kardeşim zor bir soru. Evet ben sorunun cevabını sanırım bilmiyorum ama Kral Babicileri bilir. Boşuna hiç gülme, tamam mı? Her neyse arkadaşlar, sorunun cevabını bilenler yorumlar kısmına yazmayı unutmasın. Şimdi Emirhan kardeşim inanılmaz derecede güzel mini game'ler yapmış. Yeni şeyler gelmiş falan, çok merak ediyorum. Hemen ilk mini game ile başlayalım. Hatta başlamayalım. Brawl Pass alacaktım ben ya. Of gitti yine paracıklar. Paracıklar paracıklar. Oğlum ya her dönemde ben Brawl Pass almak zorunda mıyım? Şuna bak, takır takır yazıyor. Bir de artık hazırsınız diyor. Hazırım tabi lan. Nerede Brawl Pass? Gel lan, ama oğlum şunun rengini de görünce çok hoşuma gidiyor ya. Bu sefer 169'luk alacağım, gerisini ben kendim açacağım. Allah geldi. Arkadaşlar şu altın sarısına bak. Sörfçü kral. Gel lan seninle de oyun oynayacağım, gel. Allah geliyor. Kardeşim benim. Ya çok seviyorum böyle karakterleri. Oğlum bunu da çok güzel yapmışlar ha. Vallahi hoşuma gitti. Heh, sonunda Emirhan'ın yaptığı mini game'lere geldik arkadaşlar. Bu arada Emirhan'ın kanalını biliyorsunuz değil mi? Hatta dur göstereyim bir saniye. Emirhan'ın kanalı burası arkadaşlar. 50.000 abone olmuş. Vay be. Arkadaşlar 100.000 abone yapar mıyız? Hemen gidip abone olabilirsiniz. Yukarıya kartlara bırakıyorum. Hatta gitmişken şu Babi Oyundan AVM'sine gelmişti. Çok güzel eğlenmiştik. Orada da bayağı gülmüştük. Onu da izleyebilirsiniz. Bayağı da izlemiş lan. Helal olsun. Ben bu arada bunun reklamını niye yaptım ya? Emirhan'a abone olun arkadaşlar. Hemen geçelim haritalarına. Bakalım ilk haritası neymiş? Kaç babi kaç. Oğlum. Lan yeni şeyler gelmiş. O yeşiller falan ne? Ha, abi hiç oynamadım var ya, çok merak ediyorum. Arkadaşlar ben içeriye geçecekmişim. Nanilerle bana ulti atacaklarmış. Ben buradan kaçacakmışım. En sevdiğim şey topuk kaç. Hadi bakalım o zaman macera başlasın. Bu arada yeni karakterimiz Sörfçü'yü aldık arkadaşlar. Sörfçü karla sağdan soldan böyle sörf yapa yapa kaçacağım. Hadi lan hadi, hızlatın ultilerinizi. Bakalım vurabilecek misiniz beni? Şundan ne oğlum, yeşile basınca ölmüyorum değil mi lan? Bakayım bir. O ne lan? Oğlum ne oldu ki ona? Anlamadım, şu ne? Aa buradan bir şey çıkıyor. Enerji mi o? Aa, ah yandım lan yandım. <laughs> Enerji değilmiş lan o. Bu da yavaşlatıyor. Lan oğlum dur lan, atmayın bir şunlara baksaydım. Allah yanımdan geçti. Oğlum geliyor geliyor. Oğlum ne yapıyorsun? La oğlum bak.
Lan nereye kaçacağımı şaşırdım oğlum. 50 bin tane şey koymuşsun Emirhan ya. Ama böyle şey olmaz ki. Şöyle ultimizi atalım şuradan kaçalım. Vallahi duvardan sıyırdık. <laughs> Yalnız var ya harita efsane arkadaşlar, eğlenceli de Allah geliyor. Lan tamam tamam eğlenceli dedik ya, illa öldürün. Lan ben var ya yanlış yaptım arkadaşlar, sıyırdık. Yanlış yaptım, neden yanlış yaptım? Ben şuralara saklanacaktım ya. Allah oğlum ana patlayacak patlayacak. Lan basma çıkma. Çıksaydı ölüyor muydum lan? Allah'tan son anda çıkıyor, geliyor bomba geliyor. Onun bombası niye o kadar hızlıydı lan? Oğlum bazılarının bombası çok hızlı geliyor. Aa bu hızlandırıyor. Lan hızlandırıyordu, dur lan. Bir saniye bakamıyorum ki. İkişer ikişer. Yok onar onar atın oğlum, ne yapıyorsunuz ya? Allah gidiyorum arkadaşlar, öleceğim herhalde. Hakkınızı helal edin. <laughs> Oğlum ölürken oyun dondu lan. Terbiyesizler nasıl gülüyorlar, şuna bak nasıl mutlu oluyorlar. Yok lan ben bu Search ile oynamayı sevmedim ya, bir daha oynayacağım. Bu sefer akıllılık yaptım arkadaşlar. Max'i aldım. Neden? Çünkü kaçacağım oğlum ya. Max en azından hızlı. Oradan buradan geçerim. Şurada yıldız gücümü kullanırım. Bir şey kullanırım. Hadi şimdi de öldürün. Hatta var ya kaçmayacağım. Bak şimdi aklıma bir şey geldi. Şura ne yapıyormuş lan? Bakayım. Abi bura hızlandırıyormuş ya la. Oğlum bak yeni anlıyorum var ya. Şurası çivi arkadaşlar. Oraya gitmeyeceğiz. Ben ne yapayım? Şurada saklanayım. Bak şimdi. <laughs> Bak bak geliyor. Gördün mü lan beni? Allah görememiş. Vallahi görememiş. Oğlum. Anam yanımdan geçti lan. Ses yapmayın. Abi vallahi sıyırıyorum. Vallahi sıyırıyorum, çok iyi yaptım ama. Saklanmakla iyi yaptım. Oradan kaçıyordum görüyorlardı. Buradan kaçıyordum görüyorlardı. Şu anda gördüm mü? Önümden bir şey geçti lan. Oğlum baba o da önümden geçti. Ne oluyor? Ha, arkadaşlar çok iyi sıyırıyorum şu anda. Bu beni gösteriyor. Beni gösteriyormuş. Beni gaza mı girdim, yavaşladım, bir şey oldu. Ha, anam topuk kaç. Kaç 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 kaç. Kaçamadım ya. Ama bu olmaz ki ya. Bir kere gördüğünüz vurdunuz. Bir kez daha oynayacağım bu sefer var ya, sonuna kadar gideceğim. Son kez oynayacağım bu haritayı. Şimdi hem hızlı hem de havada zıplayan kişiyi aldım. Edgar aldım. Hadi lan şimdi de vursana sıkıyorsa. Allah yanlış yere bastım. Topunuzda tüfeğinizde neyiniz varsa gelin lan. Ha şuraya da saklanayım ben. Gelin bakalım. Gönder. Gönder geçsin, gönder geçsin. Çok hızlı iki tane çok geliyor lan. İki tane çok geldi. İki tane çok geldi. Biri alttan biri üstten. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu da ikinci haritamız Gale Parkur. Bu da var ya efsane olmuş. Yine yeni gelen şeylerden, gazlardan mazlardan koymuşlar. O parkurdan geçmeye çalışacaklar. Ben de içeriden Gale dedeyle ne yapacağım? Onları itekleyeceğim. Öbür tarafa atacağım falan filan. Bayağı eğlenceli bir şey olacak. Hemen deneyelim. Arkadaşlar bu arada siz de hangi haritaları beğendiyseniz yorumlara yazın. Onları sonra tekrar oynayabilirim. Çünkü bu haritalar çok özel haritalar ya. Çok uğraştı çocuk. Çok güzel şeyler yapmış. Onun için ben de çok beğeniyorum. Ve özellikle hiç kimseye benzemiyor bu haritalar. Onu da söyleyeyim yani. Hop şuradan ultimizi dolduralım. Hadi bakalım gelin. Nereye geçeceğiz? Oğlum buraya ne koymuş lan bu? Gaz koymuş. Hop kardeşim öbür tarafa. Görüşürüz, şunu dondur. Ulan tam şurada dondurmam lazım. Ona o iyi geçti lan. Oğlum o iyi geçti. Aha hapse girdi. Ha, arkadaşlar şurada kırmızıya geldiği zaman hapse giriyorlar. Ne oldu lan, içeride mi kaldın? <laughs> Dur lan anam öldüremedim. Lan öldüremedim ya. Şu hapse olayını da seviyorum. Şuradan geçemezse hapse giriyor. Lan tam orada dondurmam lazım ya. Bak ben bu oyunu çözemedim daha. Hop kardeşim öbür tarafa gitti. Gel gel yapıştır. Bak şimdi. Ne oldu? <laughs> İçeri girdiler bak, görüyorsunuz mu? Hapse girdiler. Sen de şu tarafa gel kardeşim. Ben burada kimseye geçirmem ki. Hop hop.
Lan oğlum Allah öldüremiyorum ki kimseyi. Hop. Allah bunlar çok üzere gitti. Lan hapise girin. Anam girmediler lan. Oğlum burayı geçemezdiniz normalde. Hah Allah'tan geri yattım. Vallahi çok iyi yattım. Ama bir daha ultimi doldurmam lazım. Bir daha doldurmam lazım. Dur dur dur. Geçme game'imiz. Geçemedi. Cem'i de öldürmem lazım. Bir yeni mesaj. İhsan kardeşim ne yazmış? V C C C V V nokta V C C V C C V C C V C C V. Lan İhsan niye dikkatimi dağıtıyorsun oğlum? Adam gitti lan Cem. Cem gitme vallahi Cem kaçtı arkadaşlar. Cem birinci oldu büyük ihtimal. Gemisi göndermeyelim. Gemisi gönder. Gemisi de içeri. Siz niye? Oğlum lan siz niye içeri girdiniz? Siz neden içeri girdiniz? Ama oradan dolaşacaktınız. Neden içeri girdiniz? Bak ya adam nereyi patlatmış ya. Orayı mı patlatıp girdiniz lan? Oğlum yaptığınız çok ayıp. Geri gidin öbür tarafa. Öbür tarafa gidin. Arkadaşım bana niye saldırıyorsun? Tamam tamam. Bir saniye bana saldırmayın ama. Ama bana saldırmayın. Bak la benim üstüme geliyor. Oğlum yapma sana. Lan lan lan. Oğlum ne vuruyorsun? Gemise bak la enerjimi bitirdiniz ya. Normalde parkur yapıyorduk. Bak insanlar ne güzel parkur yapıyor. Sen nerede oradan? Nefesim kesildi oğlum. Uf. Oğlum nefessiz niye konuştum lan? Adamdan kaçacağım diye nefessiz konuştum lan. Nefes almayı unutturdunuz bana yemin ediyorum ya. Games oğlum bak. Ben şu Games'i vurmam lazım arkadaşlar. Bir saniye bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Gel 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 buraya gel. Oğlum sen bana... Ha, vurdum lan. Oğlum ya ama siz buradan parkur yapacaktınız. Geçi bir kişi geçti. Kimdi lan o? Cem Baba mıydı? Games miydi? Emirhan gel la. Seni de öldüreyim. Dur bakayım şunu da alalım. Şu yükümüzü de alalım. Vallahi birinci olmam lazım. Kusura bakma kardeşim. Hop. Eren hiç dönüp durma kardeşim. Sen de dur şunu ilk önce bir Supercell dur kardeşim seni de vurayım. Supercell zaten gitmiş intihar etmiş. Anam ben de oraya gittim. Lan geri içeri girebilir miyim? Girdim lan ikisi de öldü. Evet parkur olarak bu haritayı da sevdim arkadaşlar. Son bir haritamız kaldı. Onu da oynayalım. Onu da çok merak ediyorum. Hemen girelim oyuna. Bu da güzel arkadaşlar. Takımlı turnuvaymış. İkişer kişi olacağız. Herkesin yeri var. Bak şu sağ sol üst taraflar falan olacak. Herkes ortaya gelmeye çalışacak. Ortaya gelen kazanacak. Yani ama birbirlerini öldürmesi gerekiyor. Falan gibi bir şey. Ona benzer bir şey. Karışık. Eğlenceli. Bakalım bunu da deneyelim hadi. Emirhan'la ikimiz olduk herhalde. En son gördüğüm öyleydi. Lan bir haritada bu kadar kötü anlatılır ya. Neyse en azından anladınız siz. Bu arada kimi aldım arkadaşlar? Gümüş El Primo'yu. Altın El Primo'yu alamadım çünkü çok altın istiyorlardı. Gümüşe de az altın verdim, gümüş aldım. Altınla gümüşü çenç ettim. Niye kandırdılar la beni? Oğlum lan. Oğlum sen ne ara gittin lan oraya? Ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Hah gidiyor. Allah lan oraya geçmesek mi ki? Gel gel oğlum sen de gel. Ne yapacağız biz la şimdi? <laughs> Dur la şunu atayım. Allah'ım bunu atamıyormuşum. Lan seni öbür tarafa atacaktım kavga et diye. Kanka aa kendi gitti. Oğlum niye lan niye gittin ya? Ben ne yapacağım burada? Ne yapacağım burada? Kaldım la burada, gaz da geliyor. Allah gaz da geliyor. Şunları dönsem arkadaş desem olmaz mı ki ya? Şş, kankalar arkadaşız. Arkadaşız değil mi? <laughs> Vallahi dönüyorlar. Dur bekleyin geliyorum bak ateş etmeyin. Ne olur ateş etmeyin. Biraz dövüşseydik la. Vallahi ateş etmiyorlar arkadaşlar. Ben şuradan gideyim. Allah seni atayım bir. O gaza girdi. Yapacak bir şey yok kardeşim, özür dilerim. Kime saldırdın bilmiyorum vallahi. Şurada da enerji alayım. Abi orası çok tehlikeli. Emirhan gitme oğlum, öldürürler. Emirhan ne olur gitme.
Ben giderim lan, dur bekle. Ben savaşçıyım oğlum. La oğlum vuramıyorum. Tamam tamam gitmiyoruz gitmiyoruz. Gel gel şaka yaptım gel gel. Ah bir füze biz eksikti. Zaten gel la hep bizim başımıza geçsin ya. Bu tarz şeyler niye hep bizim başımıza geliyor? Oğlum birinci olmamız lazım lan Emirhan. Oğlum niye saldırıyorsun var ya? Önüne gelene saldırıyorsun ya. Bak yine ölmüş ya. Yine ölmüş, ben arada kaldım. Ben arada kaldım, oraya gidiyorum buraya gidiyorum. Allah onu öldürdüm. Oğlum ben de iyi savaşıyorum ha. Vallahi arkadaşlar iyi savaşıyorum da arada sıkıştık ya. Tüh ne güzel oynuyorduk la. Sonuncu mu olduk? Vallahi Emirhan tebrik ederim kardeşim. Sonuncu olduk. Bravo yani. Eline sağlık. Vay be bence çok güzel oldu arkadaşlar. Yarınki videomuz ne biliyorsunuz mu? Babi Çark şimdiden söyleyeyim. Unutmayın ilk gelen çok güzel şeyler izleyebilir. İkinci gelen de izleyebilir. Sonra da geçseniz güzel izleyebilir. Ya sonuçta izleyin tamam mı? Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Sonra bir de like atın. Bir de bana abone olun. Bir de Emirhan'a abone olun. Çok şey istedim ya sizden değil mi? Özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.